Adalet sözlükte zulmün zıddıdır. Istılahta ise tek kelimeyle Allah'ın rızasına uygun bir şekilde her hak sahibine hak ettiğini vermektir. Allah'ın razı olduğu şekilde, Allah'ın ahkamına uygun bir şekilde, şeriata muvafık bir şekilde her hak sahibine hakkını vermektir. İslam'da adalet budur. Kardeşlerim, bu hani birilerinin böyle sürekli pohpohladığı, gündemde tutmaya çalıştığı eşitlik kelimesi var ya, onunla asla bir değildir. Adalet demek asla eşitlik demek değildir. Kim adalet kelimesine eşitlik manası verirse vallahi ve vallahi hem bu kelimeye hem bu kelimeden kaynaklanan ahkama en büyük zulmü yapmış olur. Eşitlik değildir adalet. Adalet hak sahibine hak ettiğini vermektir. Arasında çok büyük bir fark var. Bunu anlatacağım. Çünkü siz eşitlik dediğiniz zaman eşitlikte herkes aynıdır. Yaşlı, genç, kadın, erkek, küçük, büyük, kız, oğlan herkes aynıdır. Yine mesela siz eşitlik dediğiniz zaman aç, tok, fakir, zengin, muhtaç, muhtaç olmayan herkes eşit pay alır. Ya kardeşim, zengin adamla fakir adam aynı hakkı alır mı ya? Bu adalet mi? Kabul edilebilir bir şey mi bu? Fakir ayrı almalı, zengin ayrı almalı. Herkes hak ettiğini almalı. Eşitlik derseniz bunu gözetemezsiniz. Eşitlikte mecbursunuz siz eşit paylaştırmaya. Ama İslam böyle demiyor. İslam diyor ki zengin ne kadar hak ediyorsa ona o kadar ver. Fakir ne kadar hak ediyorsa ona o kadar ver. Yaşlı ne kadar hak ediyorsa o kadar ver. Genç ne kadar hak ediyorsa o kadar ver. Sen bunu verirsen adaleti temin etmiş olursun. Bakın, iki kardeş düşünelim. Bunlardan birisi on beş yaşında, bir diğeri yedi yaşında. Birisi büyük, birisi küçük. Elimizde bir tane ekmek var. Şimdi biz bu ekmeği pay yapacağız. Beşeri hukuk, beşeri düzenler bize diyorlar ki eşitlik ilkesine göre hareket etmelisin. Yani ortadan ekmeği ikiye bölüp ikisine de eşit pay vermelisin. Allah ne diyor? Allah diyor ki büyüğe hak ettiği kadarını ver, küçüğe hak ettiği kadarını ver. Çünkü adalet bu. Kardeşim, on beş yaşındaki çocukla yedi yaşındaki çocuk aynı ekmeği yer mi ya? Akıl bile bunu kabul etmez. on beş yaşındaki çocuğa sen adaletle hükmedeceksen o ekmeğin üçte ikisini vereceksin. Çünkü onun bünyesi üçte iki ile doyar.
O yedi yaşındaki çocuğa da ekmeğin üçte birini vereceksin. Niye? Sen eğer o çocuğa, yedi yaşındaki çocuğa ekmeğin yarısını verirsen o çocuk yiyemeyecek hepsini. Büyüğe de yarısını verirsen doymayacak. Birisi doymayacak, birisine ekmek fazla gelecek. Ya eşit olsa, Allah için soruyorum, bu olmaz mı? Ama İslam'a göre bölüştürsek bunu, İslam diyor ki küçük çocuk üçte birle doyuyorsa üçte bir ver. Büyük çocuk üçte iki ile doyuyorsa üçte iki ver. Hak ettiği neyse onu ver. İşte budur adalet. İslam'ın adalet anlayışına göre eşitlik zulümdür. Hak sahibine hakkı vermek, hakkı ihkak ettirmek adalettir.